Büyük caminin gidelim sen yaptın değil hacı? Büyük caminin gideri. Yapan gider.
İsmim Mahmut Efeoğlu. Yaşım seksen beş. Efendim, baba, bakırcılık baba mesleğim. on yaşından beri seksen beş yaşında oldum. yetmiş beş seneden beri bakır imalatına devam ediyorum. Efendim, e, minare alemi, mutfak eşyası, düğün bakırı, bunlardan devamlı bugüne kadar meşgul olduk. Bugün en çok artık mutfak eşyasına daha çalışmıyorum. Sadece minare alemine çalışıyorum. altmış beş yıl. altmış beş yıl, yaşım seksen beş, yirmi yaşında e, minare alemi yapmaya başladım. O da şöylece mutfak eşyası yapıyorum. Hüseyin Enez diye Mesarya köyünde bir usta geldi. Allah rahmet eylesin, rahmetli oldu şimdi. Dedi bana bir minare alemi yapacaksın. Dedim ben minare alemi yapamam. Dedi niye dedi? O bakırları, yoğurt bakraçlarını, kazanlarını yapan minare alemi de yapar. Böyle bir durdum, tikildim. Dedim çiz getir bana dedim, resmini yapayım. Yarın tası günü bir plan getirdi bana. İki buçuk metre boyunda bir alem yaptım, geldi. Dedi sen bunu çok güzel yaptın. Ben seni dedi daha bırakmam. Başlangıç o oldu. Ondan ona, ondan ona, ondan ona derken efendim yüzlerce tanıyan usta var. Telefonları bende, benimkiler onda. Allah'a şükür böyle sanatımdan memnunum. Tabii ben bunu şimdi yapmaya başladığım zaman öyle doğru dürüst bir şeyler yapan yoktu. İşte böyle biraz benzetirdi efendim işte. Ama ben şey ettikten sonra çok geliştirdim ve Türkiye çapında İstanbul'dan al bilmem Türkiye'nin her vilayetine diyebilirim alemim var. Aldım işte ödülüm orada. Cumhurbaşkanı çağırdı beni Ankara'ya. Sen dedi minare alem ustası olduğun için aa sana ödül, vazolarım böyle orada rafta asılı, fotoğraflarımız orada. Ee, bu kadar modern, bu kadar dayanıklı, bunlar altın varaktır üzerleri. Efendim yüzlerce yıl orada rengini korur, altın gibi parlar. Efendim, tabii biz de ilk yaptığımız zaman altın varak tatbik yapamadık. Efendim işte yağlı boya, bilmem öyle boya, boyla boyla derken en son altın varağı e, şey ettik, işi bağladık. Altın varak yıllardan beri altın varak yapıyorum. Siparişler oluyor, üç metre, üç buçuk metre alem yaptığımız var. Efendim öyle alem yaptı ki şu kapıdan sığmadı. Büyük efendim dört metre, beş metre boyunda alemler de özel sipariş tabi oluyor.